Arkadaşlar, bugün Cırıngalı bir video yapacağım. Ama önce girinci gözlüklerini takın ve deterjanlarınızı hazırlayın. Ben deterjanımı getirdim. İstersen bir şöyle dökeyim. Şuna dökeyim. Videomuza geçelim. Al sen şu doları, git hamilelik şeyi al ve ben bir tane doktora götüreceğim. Onu imzaya attır, hatta dur. Ah, kağıdı da al. Hadi bay bay sana. Doktor, doktor, al şu parayı. Sen şunlara bakayım. Ayşe ne ya? Aldım. Alsana. Başıma ben hamile oldum. <laughs> Bak ay peyan bura, ben hamile oldum. Hadi beni doktora götür. Hmm. Watching on chonchi Vinci What you turn on is this I what you want to.